Şeyda çok güzel bir Halloween makyajı yapacak arkadaşlar bunu. Ben de size parça parça göstereceğim. Hiç hız kesmeden makyaja geçiyorum. Doktor. <laughs> Halime bak. Makyaj bitti. Şimdi eve gidip annemi trolleyeceğim. Bu arada mavi ışıkta da böyle gözüküyor. Şuna bak.
Işık.
Yani yolda şöyle yürüdüm diye bana öyle baktılar ki anlatamam. Acaba abimle annem ne yapacak? Çalıyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Git hadi git.